Koton bir karizmadır. Ay kusura bakmayın, özür dilerim. Özür dilerim.
Yok estağfurullah.
Yanlış bir şey mi yaptım? Koton'un reklamını yapıyordum.
Reklam sıkıntı
Sıkıntı yok değil mi?
yok.
Sıkıntı yokmuş. Onların da işine geldi. Beğendiniz mi? Güzel yaptım mı reklamını?
Tabii süpersin.
Mesela buradan alsam indirim yapar mısın?
Ben mi?
Ben. Ben. Ben fenomenim bu arada.
Bilmiyorum. Daha yeni girdiğim için.
He, bir mi yapar?
Arkasındaki arkadaşıma sorarsanız daha iyi şey yapar.
He.
Kaç takipçiniz var?
Benim mi? üç yüz K. üç yüz bin.
Melek Hanım, hanımefendi fenomenmiş.
Ne? Kusura bakmayın ya. Yanlış bir yaptım. Sadece öyle öyle reklam yapıyordum. Hani gündem oldu.
Dükkan sizin.
Ama çok güzel ya. Bu renk güzel. Ne kadar bakayım bir. Saat kaç kızlar? Bak kırk beden gördünüz mü? kırk beden bana bol geliyor. Alamam ki. Çok pahalı. üç bin üç yüz. Kızlar uygun mu sizce üç bin üç yüz? Kaban. Çok güzeldi. üç bin üç yüz.
Gece babamlar arabanı hemen bekliyor.
Bakayım ben bunun otuz otuz sekizi varsa alıp geliyorum.
Ayağınızı denk alın. Akıllı olun, aklınızı alırım ha. <laughs> Hiç yakıştım Allah'ım ya. TikTok'un babası benim ha. <laughs> Hangisi? Kırmızıyı mı beğendiniz? Bak güzel oldu ama ha. Çok güzel ya. Ama çok bol. Ben nasıl kız kırk bedene mi düşmüşsün? Allah Allah.
Koton'da sezon ürünlerinde büyük fırsat. Sarı etiketli kış ürünlerinde net yüzde elli indirimi kaçırma.
Bir kez daha gururlandık.
Wow!
A Y D tarafından gerçekleştirilen bir numaralı markalar ödüllerinde on birinci kez Türkiye'nin en beğenilen ve tercih edilen kadın giyim markası ödülünü almanın gururunu yaşıyoruz.
Aradığın her şey Koton'dan. Koton'dan asla vazgeçme. Ben kıyafetlerimi Koton'dan alıyorum. Sen de kıyafetlerini Koton'dan al.
Bizi en sevilen kadın giyim markası olmaya layık.
Güzelliğin dibine vur şekeri.